Evet, kanalıma sevgiyle hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım, sevgili dostlarım. Ne diyoruz, ne diyoruz? Aklımdaki kişiyle bize dair bilmem gereken ne varsa kartlarımızdan destek isteyerek bunları yorumlayalım. İyi kötü, olumlu olumsuz size dair, onun sizinle ilgili düşüncesi, duygusu, anlık enerjisi, yakın gelecekteki hamlesi, yani neler oluyor, neler bitiyor, ne varsa onu görelim. Tabii her zaman olduğu gibi kartlarımıza gerçeklik enerjisi yüklüyoruz. İyi ya da kötü, olumlu ya da olumsuz ne varsa görmeye niyet ediyoruz. Biz her zaman söylediğimiz gibi kanalımızda Pollyanna hikayeleri dinlemeye değil, gerçekte ne varsa bunlarla yüzleşmeye geliyoruz. Her zaman söylediğim gibi yine aynı şekilde yapacağız. Açalım kartlarımızı, bakalım bilmemiz gerekenler nelermiş bu ilişkiye dair. Şöyle yapayım. <laughs> Çok iyi. Neler oluyor? Evet. Hadi bakalım başlayalım. Bayağı enerjik bir kartlar geldi. Şimdi sevgili arkadaşlarım, evet, aranızda problem var. Bir kere birincisi bu. Yani her şeyden önce diyeyim, daha doğru olsun. Şimdi bir ex partner için de dinliyor olabilirsiniz bu açılımı. Partnerinizle aranızda sorunlar, problemler varsa sizler de dinliyorsunuzdur. Çünkü burada bu kişinin size karşı yapmış olduğu bir adaletsizlik söz konusu. Yani aslında çok net. Hatta şu kartları şöyle alacağım, sonra bak başlayalım onları yorumlamaya. Bir dakika. Ah, tamam. Şimdi çok net bir şekilde sizin de görmüş olduğunuz gibi bu kişiyle aranızdaki aşk enerjisi karşılıklı. Bakın, siz ona ne hissediyorsanız onun da size karşı aynı duyguları hissettiği görünüyor. Aynı aşk enerjisinde olduğu görünüyor. Size karşı aynı duygularda olduğu görünüyor ki karşılıklı olarak aslında birbirini seven, birbirine aşık olan, birbirine karşı çok güzel ve yüksek enerjisi olan iki insan olduğunuz görünüyor. Aslında sizin hayatınıza da çok güzel duygularla girmiş, çok güzel böyle sizi mutlu etmek adına, sizinle birlikteliğini başlayıp güzel sonlandırmak, güzel taçlandırmak adına güzel adımlarla girmiş bu kişi sizin hayatınıza ama birdenbire size karşı büyük bir adaletsizlik yaptığı görünüyor partnerinizin. Ama sizi seviyor, yani hani burada net bir şekilde söyleyeyim onu. Karşılıklı duyguların olduğu bir ilişkiyken Birdenbire partnerinizin bir şeylerle sizin aranızdaki o dengeyi sağlayamamasından ötürü hayatındaki bazı şeylerle sizin aranızdaki ilişki hayatının arasındaki o dengeyi bir türlü sağlayamamasından kaynaklı olarak problemlerin çıkmış olduğu görünüyor ama o kadar güzel de kartlar geldi ki evet şu anda kötü olabilir. Aranızda problemler, sorunlar var muhtemelen. Bunları yaşıyorsunuz şu anda ama partnerinizle güzel gelişmeler olacak. Önce onu söyleyeyim. Fakat neler oluyor, neler bitti, niye böyle olduk, niye bu duruma geldik diye biraz onlardan bahsedelim. Şimdi sevgili arkadaşlarım ne dedik? Bir adaletsizlik yapmış size karşı. Aslında sizi sevdiği halde, size aşık olduğu halde bir şeylerde hayatındaki dengeyi tutturamadığı için sizinle yollar ayrılmış ya da size kötü davranıyor. İletişimsiz bırakıyordur, eskisi gibi ilgilenmiyordur, ya bırakıp gitmiştir ya da bırakmadıysa bile eskisi gibi ilgili davranmıyordur size. Bir türlü anlayamıyorsunuzdur ne yapmaya çalıştığını. Çünkü partnerinizle böyle bir bırakıp gitme, uzaklaşma enerjisine girdiği bir dönem görünüyor. Ama burada sizi sevmemesiyle alakalı değil. Bakın burada görmüş olduğunuz gibi böyle bir durum çıktı. Böyle bir durum çıkınca siz de biliyorsunuz artık bu kartların artık anlamlarını sizler de neredeyse ezberlediniz izleye izleye. Şöyle söyleyeyim, evet ilişkiye dahil olan bir üçüncü kişi söz konusu. Şimdi kolektif açılımdır, bu kolektif enerjidir. Yani çoğunluğunuzda durum böyle ama hepinizde illa böyle olacak diye bir şey yok. Evet, çoğunluğunuzda ilişkiye dahil olan bir üçüncü kişi var. Bu yeni tanıştığı birisi olabilir, bir eski sevgili yoklaması olabilir. <laughs> Retrolar da başladı henüz. Yani böyle bir geçmişten gelen birisi de olabilir. Yani partnerinizin sizi sevdiği halde, size aşık olduğu halde, birlikte olmak istediği kişinin siz olduğunuz halde bir yanlış yaptığı, bir hata ettiği, ilişkiye dahil olan bir üçüncü kişi yüzünden sizinle arasının bozulduğu görünüyor. Ya sizi bırakmış ya da iletişim kopuklukları olmuş. İki kişi arasında, iki olay arasında, iki konu arasındaki o dengeyi sağlayamamış ve bu dengeyi sağlayamadığı noktada da üzülen kişi siz olmuşsunuz. Üzdüğü kişi siz olmuşsunuz. Burada dediğim gibi çoğunluğunuzun ilişkisinde partnerin hayatına belki böyle tek gecelik bir şey girmiş olabilir ya da ufak bir böyle bir onun bir nasıl diyeyim kafasını karıştıracak birisi olmuş olabilir, eski bir sevgili olmuş olabilir ama hep söylediğim gibi bu kolektif açılımdır. Hikayenizi bilmeden net bir şey söyleyemem. Bazılarınız için şey de olabilir. İlişki değildir de bu partnerin ne bileyim en yakın arkadaşıdır mesela, sizden hoşlanmıyordur, sizi sevmiyordur, sizi ayırmıştır ya da işte aranıza girmiştir. Partnerin annesidir, ablasıdır, babasıdır, sizi sevmiyordur, sizden hoşlanmıyordur, ilişkiye dahil olmuştur. Mesela bu şekilde de türetebilirsiniz. Ama ne olursa olsun sevgili arkadaşlarım, evet bu sebeplerden dolayı aranızdaki iletişim kopmuş. Bu sebeplerden dolayı Aranızda bir sorun olduğu görünüyor. Partnerinizin kafasının karıştığı ve burada size bir haksızlık yaptığı görünüyor. Ama bunun çok farkında ve bir hani kesinlikle bir düzeltme ve toparlama enerjisinde. Belki de bu yaptığı yanlışı, hatayı, her neyse bunu size anlatamadığı için, size açıklayamadığı için biraz sıkıntılı günler geçirdiği görünüyor. Böyle bir bırakıp gitmek, uzaklaşmak, ya hani burada kalmak istemiyorum, gitmek istiyorum enerjisinde. O yüzden ya ayrısınız ya da iletişim kopuklukları yaşıyorsunuz partnerinizle ama şunu söyleyeyim, geceleri başını yastığa koyduğunda sizi düşündüğü, sizinle enerji halinde olduğu, evet ya diyor ya ona gitmemem lazım, şöyle yapmamam lazım, zor, mücadele gerekiyor. Şimdi ben ona bunu nasıl anlatacağım, nasıl açıklayacağım, ona yaptıklarımı nasıl söyleyeceğim, belki beni affetmez, belki kabullenmez gibi şeyler düşünüyor ama bir taraftan da size olan aşkı ve sevgisine sarılmış olduğu görünüyor. Onu size söyleyeyim. Şimdi sevgili arkadaşlarım, bu kişinin sizinle, bakın aranızda ne olursa olsun, ayrı da olsanız kolektif enerjide bu kişinin sizinle geleceğe dair planlarının, programlarının olduğu görünüyor. Yani gelecekte kendisini sizinle hayal ettiği görünüyor ve çok net söyleyeyim, çok kısa bir süre içerisinde bu kişiyle ilgili güzel bir haber gelecek ve sizi mutlu edecek bir haber olacak bu. Yani bu haber de sizi mutlu edecek, onun gelişi de mutlu edecek. Hiç beklemediğiniz bir anda, ani bir şekilde beklediğiniz şey ne? Mesela şöyle düşünün. Hepinizin ilişkisinden beklediği şey farklıdır. Hani kimi ciddi bir ilişki yaşıyordur, o ilişkide artık evlilik olsun ister. Kimisi flört yaşıyordur, artık bu ilişki sevgililiğe dönüşsün ister. Farklı farklı istekleriniz vardır ilişkinizden ya. Partnerinizin bu istekleriniz neyse onlarla ilgili sizi mutlu edecek bir şeylerle gelecek. Ve tekrar aranızdaki bu buzların eriyeceğini söyleyebilirim. Çünkü çok fazla dualar ediyorsunuz. Hep de böyle çıkıyor kolektif açılımda. Farkında mısınız bilmiyorum ama genel olarak kolektif enerjide hep böyle çıkıyor. Hep sizin dualarınız, meditasyonlarınız, çünkü onun özel bir insan olduğunu düşünüyorsunuz. Zaten öyle de yani, çünkü karşılıklı bir aşk enerjisi görünüyor burada dediğim gibi. Aranızda sorunlar, problemler, iletişimsizlikler olsa da bir şekilde bu kişiyle aranızdaki enerji özel bir enerji. Yani aman öylesine bir şeyler yaşadım, olmadı bitti gitti falan diyebileceğiniz bir şey değil. Çünkü karşılıklı sevgi varsa, karşılıklı aşk varsa, araya sorunlar, problemler girse de bir şekilde bunlar toparlanmak zorunda oluyor. Çünkü insanlar birbirlerinden gerçek sevgi, gerçek aşk varsa o kadar kolay kolay kopamıyorlar. Kötü şeyler yaşasalar da. O yüzden dolayı da partneriniz evet bir haltlar yemiş. <laughs> Bir haltlar yemiş. Bir haltlar karıştırmış ama diyor ki benim ona ihtiyacım var. O bana bolluk demek, bereket demek, güzellik demek, aşk demek, sevgi demek. Benim ona ihtiyacım var. Onunla mutlu olmaya ihtiyacım var. O yüzden dolayı da siz onun için böylesiniz yani. Onun için güzellik demeksiniz, aşk demeksiniz, sevgi demeksiniz. Bu sebepten dolayı da bu kişinin size Aniden gelecek. Bakın çok net söyleyeyim. Kaldıramadım yine. Her zaman yaşadığım şeyi yaşıyorum. <laughs> Şöyle, ama göstermek istiyorum. Göstermeden de olmuyor. Bu kartların enerjisini almanızı istiyorum. Birdenbire beyaz atına binip böyle pat diye, yani nasıl aranızı birdenbire bozdu, size o haksızlığı yaptı, o adaletsizliği yaptı. Partnerinizin aranızdaki bu durumu pat diye tekrar düzelteceği görünüyor. Hiç merak etmeyin. Ve birden gelecek. Yani siz artık hani herhalde bu iş bitti diye dediğiniz bir noktada herhalde artık beni istemiyor. Artık beni tamamıyla sanırım unuttu. İşte ya da ya benden ayrılacak gibi gibi böyle olumsuz ve negatif düşündüğünüz, artık umudunuzu tükettiğiniz, artık umudunuzun ortadan kalktığı bir noktada partnerinizin size pat diye birdenbire geleceği görünüyor. Her şeyi düzeltmek adına, çünkü ihtiyaç duyacak size, sizi seviyor. Evet, bir sıkıntılar yaşamışsınız ama bunlar tamamıyla başkalarının müdahalesiyle olmuş, yani net söyleyeyim size. Ama eninde sonunda bu kişinin size geleceği ve sizinle kurmak istediği o güzel geleceği, geleceğe dair planlarla, programlarla size geleceği görünüyor. Az önce de bahsettiğim gibi hepinizin ilişkisinde farklı olacaktır bu. Kiminiz evlilik bekliyorsanız eğer size bu teklifle gelebilir. İşte ilişkimiz olsun, sevgili olalım artık diyorsanız size sevgililik teklifiyle gelebilir. İstekleriniz nedir? Bir düşünün. Partnerinizin sizinle geleceğe dair bu isteklerinizi gerçekleştirmek enerjisiyle size geleceği görünüyor sevgili arkadaşlarım. Ve böyle hani mutlu mesut inşallah güzel enerjilerle ilişkinizin devam edeceği görünüyor. Ayrı da olsanız, iletişimsiz de olsanız hiç fark etmez. Sizin partnerinizle enerjiniz devam edecek. Yani ilişkiniz, beraberliğiniz devam edecek. Küsseniz barışırsınız. İletişim problemleri yaşıyorsanız bunları düzeltecek partneriniz, onları söyleyeyim. Şimdi melek mesajları alacağız. Günlük melek mesajlarımızı almadan olmaz. İşaret mesajları alacağız. Sonrasında da diyeceğiz ki karşımda olsaydım bana ne söylemek isterdin diye partneri bir konuşturacağız. Bakalım şöyle bir karşımıza alalım. Anlatsın bize, dökülsün. Evet, bu arada melek mesajlarını seçmeden önce şunu belirteyim. Kolektif açılımdır sevgili arkadaşlar. Yani çoğunluğun açılımı budur. Çoğunluğun içerisinde misiniz, değil misiniz? Bunu kişisel danışmanlık almadan bilmeniz çok mümkün değil. O yüzden de ben daha net şeyler duymak istiyorum. Daha keskin şeyler duymak istiyorum. Bir tek benim hikayeme odaklanarak bana açılım yapın Tamay Hanım diyorsanız eğer, ben buradayım. Sizi bekliyorum. WhatsApp telefon numaram videonun hemen altındaki açıklamalar kısmındadır. Oradan bana ulaşabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Bana ulaştığınızda aynı gün içerisinde randevu veriyorum. Bilginiz olsun. Bana yazıyorsunuz, hemen aynı güne randevu veriyorum. Hani hastalık gibi çok önemli bir şey olmadığı takdirde ve hemen o gün yazıyorsunuz, o gün açılım yapıyoruz. Hani bir hafta sonraya, 2 hafta sonraya randevu vermiyorum, onu söyleyeyim. Ve En önemlisi de şu, iyi kötü, olumlu olumsuz her şeyle yüzleşme cesaretiniz ve isteğiniz varsa bana gelin. Hani bazen insanlar gerçeklerle yüzleşmekten kaçıyorlar, korkuyorlar ve ben patır patır gerçekleri söylediğimde bazı insanlar çirkefe bağlıyorlar. Lütfen böyle insanlar gelmesin bana açılım yaptırmaya. Gerçeklerle yüzleşebilecek cesaretiniz varsa gelin. Hani iyi ise iyi, olumluysa olumlu, olumsuzsa olumsuz. Çünkü benim işim bu. Benim işim burada sizi kandırmak, size polyanna hikayeleri anlatmak, ruh ikizisiniz deyip göndermek değil milletin yaptığı gibi. Ben böyle şeyler yapmıyorum. Ben evrenin size mesajı neyse, olumluysa olumlu, olumsuzsa olumsuz, ne görüyorsam onu söylüyorum. Ondan sonrası size kalmış. Üzülürsünüz, kırılırsınız, darılırsınız. Sonrası size kalmış. Yani ben insanların kandırılmasını istemiyorum. Yani lütfen siz de kendi kendinizi kandırmayın. Hiç gelmeyecek bir insanı beklemeyin mesela. Yani şimdi kolektifte çok güzel kendiniz görüyorsunuz. Kartları sizin gözünüzün önünde çekiyorum. Kolektif enerji mükemmel. Yani çoğunuzun ilişkisi bu halde zaten. Gelecek, toparlayacak, barışacaksınız. Ama ya değilsen bu kolektifin içerisinde bunu bir an önce öğren ve hayatına bak. Benim istediğim şey budur. O yüzden de kimseyi kandırmam. Neyse onu söylerim. İsterseniz benden hoşlanmayın, beni sevmeyin. Sonrasında bazen hazmedemiyor insanlar. Sıkıntı yaşıyoruz ama yapacak bir şey yok. Ben baştan uyarıyorum. Öyle insanlar bana açılıma gelmesinler. Evet, şimdi bunlardan bir tanesini seçin. Bu da günlük melek mesajınız olacak. Bir tanesini seçelim lütfen. Evet. Seçtiniz diye düşünüyorum. Bakalım bugünün melek mesajı biri seçenler için neymiş? Ne yapman gerektiğini biliyorsun. İçsel bilgine güven ve gecikmeden ona göre hareket et. Sen zaten ne yapman gerektiğini biliyorsun. İçsel bilgine güven ve gecikmeden ona göre hareket et. Senin içinden ne geliyor bir dinle bakalım. Onu yapman gerekiyor, hem de çabuk harekete geçmen gerekiyor. İkiyi seçenler için yaşam alanını arındır. Dağınıklıktan kurtul, çevrendeki enerjiyi temizle ve Feng Shui kullan. Dağınıklıktan kurtul, çevrendeki enerjiyi temizle ve Feng Shui kullan. Yaşam alanını arındır. Gereksiz eşya, insan, eş, dost ne varsa hepsinden kurtulman, biraz yaşam alanını temizlemen gerektiğiyle ilgili bir mesaj aldık. Şimdi o zaman işaret mesajlarımızı alalım. Hepimize gelsin. Attı kendini. Bakar mısınız? Adalet kartı geldi yine. Adalet bu hepimize geliyor. Kolektife gelsin. Haksızlığa uğradığın konularda adalet yerini bulacak. Sen de hayatında bir adaletsizliğe imza atmadığından emin ol. Çok güzel değil mi? O adalet dediğim gibi sağlanacak. Size bir haksızlık yapmış ya partner. Hepinizde o adalet sağlansın. Öyle de olacak anladığım kadarıyla. Hepimize geldi. Ben de dahil olmak üzere. Şimdi alalım işaret mesajlarımızı.
Seçelim bir tanesini lütfen. Aşağıdakiyle aynısını seçmek zorunda değilsiniz. Yeni bir kart seçebilirsiniz. Evet. Bakalım hemen biri seçenler için gelsin işaret mesajı. Mutluluk gelsin o zaman. Çok güzel. Mutluluk, mutlu anlar biriktirebilmektir. Huzur için ise az eşya, az insan, bolca doğada vakit geçirmek gerekir. Anlık olana değil, daimi olana gönüllü ol, iç huzurunu koru. Mutluluk, mutlu anlar biriktirebilmektir. Huzur için ise az eşya, az insan, bolca doğada vakit geçirmek gerekir. Anlık olana değil, daimi olana gönüllü ol ve iç huzurunu koru. Güzel bir mesaj. O zaman ikiyi seçenler, dikkat edelim. Ego. Egonu yanlış kullanıyorsun. Egonun değil, hakikatin sesini duymayı seç. Meditatif çalışmalar ve ibadetle dengeni sağla. Egonu yanlış kullanıyorsun. Buna dikkat edin. Bu güzel bir mesajdır aslında. Hani dikkat edilmesi gereken bir mesajdır. Belki de bu ilişkide biraz ego yapıyorsundur. Belki diyorsundur ki o gelsin ben ona gününü göstereceğim. O bana gelsin ben onu terk edeceğim falan filan. Hani işte o bana layık değil falan filan. Hani biraz egonu yanlış kullanıyor olabilirsin. O yüzden biraz daha dikkatli olabilirsin bu konuyla alakalı. Şimdi diyoruz ki karşımda olsan bana ne söylemek isterdin? Bir karşımıza alalım, konuşturalım partneri. Seçelim lütfen bir tanesini. Evet. Seçtiniz diye düşünüyorum. Hemen biri seçenlerin mesajına bakalım. Partner mesajları gelsin. Artık kendim olmak istiyorum. Korku yok içimde. Artık kendim olmak istiyorum. Korku yok içimde ve tekrar birlikte olacağız. Çok güzel değil mi? <laughs> Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Tekrar birlikte olacağız dedi partneriniz size sevgili arkadaşlarım. İkiyi seçenler için partner mesajları gelsin. Hissettiklerimi çözebilmem için zamana ihtiyacım var. Batırdığımın farkındayım ve nasıl düzelteceğimi hiç bilmiyorum diyor partneriniz.
Tekrar okuyayım. Hissettiklerimi çözebilmem için zamana ihtiyacım var. Batırdığımın farkındayım ve nasıl düzelteceğimi hiç bilmiyorum. Dediğim gibi batırmış. <laughs> Batırmış. Burada bir şeyler yapmış. Burada size bir sıkıntılar yaratmış, bir adaletsizlik yapmış, hak etmediğiniz bir şey yaşatmış size. Biraz diyor ki bunu nasıl toparlayacağımı bilmiyorum diyor. O yüzden çekip gidesim var, uzaklaşasım var ama hiç merak etmeyin. Birbirinize karşı hissetmiş olduğunuz bu gerçek aşk enerjisi bir şekilde onun size tekrar güzel haberlerle geleceğini söyledi. Yapacak bir şey yok. Kartlar görüyorsunuz burada bu şekilde. Bir dengesizlik olmuş hayatında. O dengeyi sağlayamamış böyle. Bir bocalamış partneriniz. O yüzden de bütün bunları yaşamışsınız. İnşallah sizler de bu kolektifin içerisindesinizdir sevgili arkadaşlarım. Dediğim gibi daha net şeyler duymak istiyorsanız bu kolektifin içerisinde miyim, değil miyim, beklemeye değer mi, değmez mi? Öğrenmek istiyorum diyorsanız WhatsApp telefon numaram videonun altındaki açıklamalar kısmında. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Aynı gün içerisinde dediğim gibi randevumuzu oluşturuyoruz sevgili arkadaşlarım. Bunu da söyledikten sonra artık bana gitme vakti geldi. İnşallah rehberliğinizi alabilmişsinizdir. Bir sonraki açılımımızda yarın <laughs> görüşmek üzere diyorum. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmazsanız, beni yorumlarınızla desteklerseniz çok mutlu olurum. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.